Merhaba arkadaşlar, ben fizik öğretmeni Melike Tombak. Genleşme iki e, video dersimizde yine tekrar beraberiz. Metal çiftlerinde kalmıştık hatırlıyorsanız. Metal çiftleri birbirine perçinlenmiş farklı cins, yani uzama katsayıları farklı olan metallerden yapılmış e, bir sistemdir arkadaşlar. Birçok e, günlük hayatta kullanım alanı vardır. Termostat şeklinde de nitelendirilebilirler. Prensibi şu arkadaşlar, tabii ki öncelikle genleşme. E, aynı, gördüğünüz gibi aynı boydalar fakat farklı cins oldukları için e, ilk sıcaklıkları, son sıcaklıkları aynı iken şöyle yazayım. İlk sıcaklık, son sıcaklık aynı iken e, tabii ki bir aradalar, ısıl dengede olacaklar ilk durumda da son durumda da. Isınan bu metal çiftlerin neleri aynı olacak? Delta T'leri aynı olacak. E, ilk boyları aynı, dolayısıyla delta L eşittir L sıfır lambda delta T'yi hatırlarsak burada ilk boyları aynı, sıcaklık değişimleri aynıysa delta L ile kim doğru orantılı? Lambda doğru orantılı olacak. Şimdi kim daha çok e, genleşir ya da kim daha çok büzülür sorusuna cevap bulacağız burada. İlk etapta aşağıdaki açıklamaları ben burada e, özetlemek istiyorum. Diyelim ki bunu örneğe çeviriyorum. X metalinin genleşme katsayısı Y metalinden büyük olsun. E, bu durumda del, e, delta T'si eşitken bunların arkadaşlar, lambdası büyük olanın nesi daha büyük olacaktır? Delta L'si de daha büyük olacaktır. Yazdım buraya, delta L X büyüktür, delta L'ye olacaktır. Ha, bu şu anlama geliyor. Eğer ısı, ısıtılıyorlarsa, yani sıcaklıkları artıyorsa boy değişimi genleşme olacak, e, genleşme şeklinde olacağı için X Y'den daha çok uzayacaktır. Eğer durum soğutulmaysa, yani sıcaklıkları azalıyorsa, e, bu durumda da yine delta L e, X'in daha büyük olacağı için, değişim kısalma olacağı için en fazla kim kısalacaktır? Yine X kısalacaktır. Sonuç arkadaşlar, lütfen eğer e, ısıtılıyor diyorsa, yani sıcaklık artışı varsa hangi soruya cevap arayacağız? Kim daha çok uzar? Kim daha çok uzar? Cevap alayım. Tabii ki lambdası, genleşme katsayısı büyük olan. Peki soru, sıcaklık azalması şeklindeyse, soğumaysa hangi soruya cevap arayacağız? Kim daha çok Duyuyorum. Kısalır. Evet, aferin. Yine tabii ki genleşme katsayısı daha büyük olan daha çok kısalacaktır. E şimdi bunlar yapışık birbirine. E, bir, e, birbirinden bu şekilde ayrılma şansları yok. Yani tabii ki X daha çok uzadığında ben biraz yukarıda kalayım, sen biraz aşağıda kal deme şansları yok. Şu uçları birbirine her yerden perçinliyse ne yapacaktır? Eğer X daha çok uzarsa, aşağıda kitaplarınızda da görünüyor. X e, yayı, yayının uzunluğu daha fazla olacağı için X Y'nin üzerine doğru bükülecektir. Peki ikisi de kısaldı ama e, X daha çok kısaldıysa arkadaşlar o zaman da ne olacaktır? Y'nin uzunluğu X'ten büyük hale gelecektir. X içeride kalacak şekilde bir bükülme olacaktır. Peki bu sistemlerde nasıl kullanılıyor? Hemen görelim arkadaşlar. Diğer sayfamızda örneklerimiz mevcut. <clears throat> Evet, bakalım sıra sende sorumuzda. Üç tane metal birbirine perçinlenmiş. L her ikisine de birden perçinlenmiş gördüğünüz gibi. Metal çiftlerini ısıtınca diyor, altını çiziyorum. Şekil ikideki görünümü aldığına göre acaba genleşme katsayıları arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Arkadaşlar burada iki değil üç değişken varsa biz yine iki iki karşılaştıralım. Şöyle ortadan ikiye böleyim bu şekilde. L'nin bir kısmı L, L'nin bir kısmı M, bir kısmı T'nin üzerinde perçinli. O zaman L ile M'yi yine L ile T'yi karşılaştıralım. Bu ısıtılmaysa hangi soruya cevap arıyoruz? Kim daha çok uzadı? Bakalım arkadaşlar kim üstte kalmış yayda? M, L'nin üstünde kalmış. Dolayısıyla M, L'den daha çok uzamıştır diyorum ve sonucu yazıyorum. Lambda M büyüktür lambda L'den. Gelelim diğer iki çifte. L ile T uzamış fakat L T'den daha çok uzadığı için üste doğru bükülmüş. Sonuç lambda L büyüktür lambda T'dir diye belirtiyorum. Şimdi iki iki karşılaştırdıktan sonra artık sonucu rahatlıkla görüyoruz. M büyüktür L'den, o da büyüktür T'den, yani cevap Bursa'dır diyebiliyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Burada günlük hayatta kullandığı sistemleri görüyoruz arkadaşlar. Ve buzdolabı, yangın alarmı gibi sistemlerdeki ismi de genelde elektrik termostatı şeklinde. Şimdi buradaki e, alarm sistemine bir bakalım. Yangın alarm sistemlerinde de metal çifti kullanılır diye ifade ediyor. Eğer ortamın sıcaklığı artınca metal çifti tabii ki biliyoruz genleşir arkadaşlar. Diyelim ki M'nin genleşme katsayısı L'den büyük. Kalemimi alayım.
M'nin genleşme katsayısı L'den büyük ise ısıtıldığında ne yapacaktır? M bu tarafa doğru alttaki şekilde görüldüğü gibi bükülecektir ve devre tamamlanacaktır. Rahatlıkla potansiyeli fazla olan yerden az olan yere doğru akım başlayacaktır ve alarm çalacaktır. Günlük hayattan güzel bir örnek. Buzdolaplarında da aynı şekilde arkadaşlar e, kullanılıyor. Güzel sistemleri var. Başka bir örnek e, üzerinde konuşmak gerekirse, güzel tersten sormuş bu soruyu da okuyorum cümlesini. L, M ve T metallerinin genleşme katsayıları arasındaki ilişki, hemen şuraya büyüterek yazayım. L büyük, M büyük, T'dir demiş. Olduğu bilindiğine göre şekil bir, iki ve üçteki elektrik devrelerinden hangileri yangın alarm sistemi olarak kullanılabilir? Yani devrenin tamamlanmasını istiyor bizden alarmın çalması için. Nerede? Ee, yangın çıktığında. Sonuç sıcaklık artışı olacak, azalışı değil. Hemen kendimize şunu soralım. Ee, sıcaklık artarsa ne olur? Genleşir, boyutlar büyür. O zaman lambdası büyük olan daha çok büyüyecektir diyeceğiz. Şekil bire bakalım arkadaşlar. Madem ki L M'den büyük, o zaman nereye doğru bükülecek? Bu tarafa. E bu durumda da devre tamamlanamayacak. O birinciyi kullanamıyoruz değil mi arkadaşlar? Madem L M'den büyük, e, devreyi tamamlayamadık. Geldim ikinciye. T ile M'yi karşılaştırmamı istiyor. Şöyle T ile M'ye bakıyorum. M T'den büyük dediğine göre sonuçta M T'nin üzerine doğru bükülecek ısıtıldığında ve devre rahatlıkla tamamlanabilecek, alarm da çalacak, bizi uyaracak değil mi? Peki üçe bakalım. T L arasındaki ilişkiyi istiyor. T L arasındaki ilişki şöyle görülüyor. L T'den büyük. L T'den büyük olduğu için L T'nin üzerine doğru bükülecek. Sonuç olarak şu uca değebilecek ve devre tamamlandığı için yine alarm bizi uyarabilecek arkadaşlar. Yani iki ve üç devreleri bu sistem için uygundur diyoruz. Evet, diğer örnekleri de aynı olduğunu görüyorsunuz. Peki günlük hayatta nerelerde kullanılır diye şöyle hızlıca incelemek istersek arkadaşlar. Daha önceki derslerimizde, ünitemizde söylediğimiz gibi termometrelerin çalışma prensibinde genleşme bilgisinden yararlanılır arkadaşlar. Sıvılar e, genleşir, yükselirler. Biz de bu sayede ölçümlerimizi yapıyoruz demiştik. Değil mi? Ama burada güzel bir soruyla karşı karşıyayız. Civalı ve metal termometre uzayda çalışır mı? Şimdi uzay dediği tabii nedir onu tartışma, tartışmak gerekir. Burada anlatmak istediği daha çok yer çekiminin olup olmadığı bir ortamda çalışır mı? Şimdi bu termometremiz olduğunu düşünün.
Ben bir e, maddenin sıcaklığını ölçerken termometreyi böyle yatay tutuyorum, alta çeviriyorum, üste çeviriyorum, sallıyorum. E şimdi yine ölçüm yapabiliyorum değil mi? Civa yine ne yapabiliyor? Sıcaklık artışıyla genleşip belli bir değeri gösterebiliyorsa demek ki yer çekimi ile ilgisi yok arkadaşlar. E, termometrelerin prensibi genleşme ile alakalı. Peki hocam yükselme falan nasıl oluyor? Çekim nedir? Buradaki kuvvet nedir? Adezyon ve kohezyon kuvvetleri olduğunu daha önceki ünitelerimizde de bahsetmiştik değil mi arkadaşlar? Ee, tabii ama uzay boşluğunda tabii çok düşük sıcaklıklarda, aşırı düşük sıcaklıklarda ne kadar dayanabilir? E, donma noktası biliyorsunuz eksi otuz dokuzlarda. Civa e, ne kadar e, patlar termometre? Bunlar tartışılan, tartışılan ucu açık sorulardır. Anlatmak istediği, sormak istediğim cevabı bu şekilde arkadaşlar. Peki gelelim rayların, e, elektrik tellerinin yapımında genleşmeden yararlanılır mı? Evet, özellikle yaz aylarında e, çekiliyorsa bu elektrik telleri, e şimdi kış, kışın büzüleceği için biraz sarkık uzun bırakılır. E, aynı şekilde balon e, gazın genleşme prensibinden yararlanılır. Benzin koyulurken demiş, evet bir miktar az koyulur ki genleştiğinde taşmasın diye. Ve çokça kullandığımız günlük hayatta e, kavanozları açarken annelerinizi görmüşsünüzdür. Belki siz de yardım etmişsinizdir. Sıcak suya e, koyarız. Şimdi orada metal çok hızlı genleşeceği için e, o sıcaklık değişiminde camı çok etkilemeyeceği için çok rahat kapağı açabiliyoruz sıcak su dökünce. Fakat gözlük camlarında e, şimdi öncelikle çerçeve genleştiriliyor. Ondan sonra cam takılma ve sabitlenmesi için bir süreç bekleniyor arkadaşlar. Diğer türlü camı durduk yerde dökmeye kalkarlarsa kırılabilir. Camın genleşip şekil verdirme şekli çok farklı. Onu ısıtıyorsunuz, sıcaklığını arttırıyorsunuz, art, bayağı bir arttırdığınızda yapışkan hale gelince ancak dökebilirsiniz. O da genel kültür olarak e, bulunsun aklınızda. Su için özel durumumuz var son bir nokta olarak. Hızlıca e, bunu tahtada göstereyim ama öncelikle bu başlık üzerinde anlatmamı yapmak istiyorum. Gerçekten su hayatımızın en önemli, yaşamın belirtisi olan e, maddenin bir halidir arkadaşlar. Şimdi madde katı, sıvı, gaz e, ve plazma halinde. Hocam genleşince sadece katılardan hep bahsettiniz. Genleşme katsayısı falan dediniz ama hep metaller daha çok üzerinde konuştunuz. Evet, her madde genleşir. E, o boyca genleşme katsayısı sıvılar için de geçerli midir falan diye sorarsanız hayır diyorum. Arkadaşlar sıvının kendine ait bir boyu, Eni, herhangi bir e, tek boyutu yok. Kendine ait bir yüzeyi, iki boyutu yok. Yani kendine ait bir şekli yoktur. Ama kendine ait bir hacmi vardır. O yüzden sıvıların genleşmesi sadece hacimce olarak incelenip hesaplanabilir ve kendilerine ait de bir genleşme katsayıları vardır. O boyca genleşme katsayıları, iki boyutta genleşmeler, yüzeyce genleşmeler ancak katılarda geçerlidir. Bunu unutmayalım arkadaşlar. E, gazlar genleşir mi? Evet, onlar da genleşir ama gazlar e, oksijen, nitrojen, e, azot hepsi aynı oranda genleşir. Fakat gazlarda genleşme ayırt edici bir durum değildir. Hepsinin zaten genleşme katsayısı aynıdır. bir bölü iki yüz yetmiş üç şeklindedir arkadaşlar. Ee, peki suyun özel durumunu oradakini nasıl özetleyebilirsiniz hocam? Biraz daha açıklar mısınız derseniz madde ve özelliklerini öz kütlede biraz detaylı açıklamıştık. Hatırlatayım. Grafik yorumları ile birlikte hatırlatayım. Söylediklerimizi grafik diline dökerek hatırlatayım. Ee, Bir suyun, suyun özel durumundan bahsediyorum. sıfır derece ile dört derece arasında sıcaklığını arttırırsanız, şöyle Celsius derece, belli bir hacimdeyken hacmi büyüyeceğine küçülüyor arkadaşlar. Bu arada ters davranıyor. Negatif genleşme özelliği gösteren maddelerden biridir su arkadaşlar ama bu sıcaklık aralığında. Daha sonra sıcaklık artışı gerçekleşmeye devam ederse diğer maddeler gibi davranıyor. Su gibi bazı maddeler, su bu aralıkta sadece e, kimyasal bağ dengelerinden dolayı e, bu ters davranabiliyor. Negatif e, genleşme özelliği gösterebiliyor. Peki hacim bu şekilde değişiyorsa öz kütleye ne olur hocam? Onu da hatırlatayım. Sıcaklık arttıkça öz kütle gram bölü santimetre küp cinsinden arkadaşlar, rengimi şöyle değiştireyim. Tabii ki hacim küçüleceği için ne yapacaktır? Öz kütle de büyüyecektir. Daha sonra dörtten sonra tekrar normal davranıp azalmaya başlayacaktır. İşte tam dört derecedeki e, öz kütle değeri suyun arkadaşlar bir gram bölü santimetre küptür. O sorularda parantez içinde veren, verilen bir değeri dört derecedeki değeridir arkadaşlar. Peki gelelim. E, bunu günlük hayattaki örneklerde nasıl kullanabiliriz? En güzel çıkmış sorulardan biridir e, ve çıkabilir. Şekil olarak e, çıkmış sorulardan biridir diyorum. Aşağıdaki sayılar biraz harfler yeri kaymış. O yüzden burada doğrusunu anlatayım. Verilen noktalar kaç derece olabilir diye sor, e, soruyordu. Hangileri doğrudur şeklinde soruyu düzenlemişti. Biz de hemen söyleyelim. Ortamın sıcaklığı neyse şu hizadaki moleküller ortamın molekülleriyle ısıl dengede olduğu için ortamın sıcaklığıyla aynıdır A'nın değeri. Peki B Hizasındaki buz molekülleri su molekülleriyle ısıl dengede olduğu için B'ninki de sıfır derecedir. Arkadaşlar en alt bir tabakayı al, alın. Ee, burası da dört dereceden daha farklı bir değer alamayacaktır. Veya eğer soruda şöyle bir tabakaya X diyeyim, dört derece demiş ise onun alt kısımlarının dört derecenin daha üstünde ya da daha altında farklı bir değer alma şansı yoktur. Çünkü maksimum değeri öz kütlesi suyun bir derecededir. E, öz kütlesi büyük olan tabaka her zaman aşağıda duracaktır diyorum. Gördüğünüz gibi e, günlük hayattan örneklerle e, genleşmenin nerelerde kullanıldığını, faydalarını ve zararlarını belirtecek durumları içeren örnekler çokçadır. Size tavsiyem bunları tekrar dinleyip örnekleri bir daha yorumlayıp bolca soru çözmeniz, çıkmış soruları incelemeniz. Yine özelden her türlü bize sorularınızı ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın diyorum ve lütfen YouTube Altıneller T V'ye abone olup e, videolarımızı izleyip beğenmeyi unutmayın diyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.